Günaydın patron.
Günaydın.
Ekmek yapımına başlamışsın sabahın köründe.
Oğlum sabah yol alan, erken yol alan sabah işi rast gidermiş, sabah işi.
Söyleyemedin de.
Diyemedim de he.
Evet, erken kalkan yol alır.
Geç kalkan sapını.
Aynen, sapını alır. Sabah kaçta kalktın sen?
7.30 falan.
7.30'da kalktın, ekmek yapmaya başladın, doğru mu?
Hamur yoğuran dedim hemen dedim.
Evet.
Öğlene yetiştiren dedim ekmeğimi dedim.
Ben de senin fırının kokusuna uyandım. Pencere açıktı. Bütün duman pencereden benim yatak odasına dolmuş.
Aha, artık işte sana kalk saati vermişim ben.
Evet. Bir ara boğuluyorsun gibi oldu.
Ana.
Dedim acaba bu dengesiz bu saatte kim?
He.
Köyde ateş yakan.
He, bir baktın.
Zaten anladıydım yani.
Kokusu gelmemişti ama ta.
Yok.
Ta hamurun kokusu gelmemişti.
Oh. Ateş de iyi yanıyor anne ha. He?
Ha, ne diyeyim sen be, baksana. Ya ne demek de sözüm.
Şimdi ateş yakacağını bilseydim sabah kahvaltısında şuraya iki külbastılık et, iki köfte iyi olmaz mıydı?
Koyardım. Kebap gibi olurdu vallahi.
Evet. 10 numara olurdu.
10 numara olurdu ama ya bir yol yapasım vardı ekmek. Bugün bir yol yapasım yoktu. Dedim ya hazır ekmeğiyle de ben şey yapamıyorum ya.
Ekmeksiz de duramıyorum.
Yok yok yok.
Mancarların da burada.
Mancarlarımı da ayarladım.
Karalahana arkadaşlar. Ekmeklerin altına koymaya karalahana.
Kara lahanaları. Bakalım.
3, 6, 9, 12, 15 tane ekmeğin çıkmış anne.
Tam 15.
Evet, tam 15 tane ekmek çıkmış.
Tam 15 ekmek alıyor fırın.
Tam ona göre ayarlamış.
Tam da 15 ekmeği ayarlamışım vallahi bugün.
Yani fırını tam ona göre ayarlamışsın.
Heh. Atlar da güzel kızı olsa.
Paşam! Oğlum! Yatıyor mu koçum? Dün benimle ne oyun oynadı bu?
Ama canını yaktıracağım öyle derken hırslandırıyor.
Evet, canımı yakacak bugün. Oğlum! Koçum! Bir de şeyi söktü anne.
Neyi?
Üstündeki bak. Şu taraftakini söktü. Fileyi.
Fileye.
He.
Ana.
Vallahi gece fileyi söktü.
Suya çali.
Oğlum günaydın. Koçum nasılsın?
O yağmurda aşağı sarkmıştı. Kafayı koymamıştı değil mi?
Evet.
Bak.
Bugün o fileyi yapmamız lazım.
Allah'ım yarabbim.
Ben senin yemeği götüren bakalım.
Dakma dişli patron, altın dişli patron. Oğlum, acıktın mı koçum? He? Bak getirdim sana, yemeği getirdim, gel. Gel bakalım.
Kaldım ha.
Patron mecbur kalkacak. 10 numara ot getirdim sana ha. Bak. O tarafa değil, oraya, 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 oraya. Bana doğru değil oğlum, bana doğru değil. Bana artistlik yapma bak. Ota bak, ota. Şuna bak. Otun güzelliğine bak koçum. Patron sen belki de buna böyle yem dökemezsin.
Korkudan.
He.
Dökerin.
He?
Dökerin.
Allah Allah.
Allah ayaktayken böyle girerin oraya.
Yok canım.
Hakikaten girerin.
Aslanım, afiyet olsun. Hadi güzelce karnını doyur bakalım. Aferin oğluma benim. Aferin koçuma benim.
Güdük kuyruklu.
Arkadaşlar patron ekmekleri koymadan şu paşanın yem yiyişini biraz çekeyim diyeceğim ama sinirleniyor. Çok sinirleniyor bakın. Tamam oğlum sen ye ya. Sana ben bir şey demedim ya. Sen yiyebilirsin. Afiyet olsun.
Yok, kim gidecek oraya?
Ye. Bak sana börek gibi ot götürmemişim ya. Börek. Şuna bak. Bildiğin börek yavrum. Anladın mı? Allah Allah. Hay maşallah maşallah. Ye bakalım. Tamam sinirlenme oğlum. Sinirlenme tamam. Sinirlenme. Güzel gelen ye he. Oğlum. Yiyen de ölüye, yemeyen de ölüye bu dünyada. Can boğazdan gelir. Ye oğlum. Ye koçum. Ye. Ye de ete dönüşsün oğlum. Arkadaşlar bunu artık çok fazla yem vermiyoruz arpayı. Yarım kovaya kadar düşürdüm. Mesela bakın şurada arpa önünde akşama kadar onu tüketiyor. Otu biraz fazla veriyoruz ki çok fazla kilo almasın da erken kesime gitmesin diye. Yoksa erken kesime gidecek. Biraz daha paşa... Lan! Ay! Biraz daha paşa bizle birlikte dursun. Aferin oğlum. Aferin koçum.
Ama onlar evde yoktu Dilek.
Ay maşallah maşallah.
11'de Nazilli'ye gidecekti. Çay demedi onlar şimdi.
Ay maşallah maşallah benim paşama. Ay maşallah benim oğluma. Küllenmiş mi?
Kullenmiş.
Altı da ısınmıştı artık.
İnşallah ısınmıştı oğlum.
Isınmıştı. Çek bakalım külünü.
Dur lan! Dur.
İş o.
Aman ne koydum. Fart değil, nereye geçiyorsun? Bir dursana yanımda. Şeyin Canan ile yanında su parası yazdı mı?
Yazdıydım.
Hani kağıt yok orada.
Orada kağıt yazmadı herhalde. 3-4 ton bir şey vardı ya.
He.
Herhalde şey yapmadı.
Tamam o zaman.
Afiyet olsun oğlum.
Hadi güle güle.
Afiyet olsun koçum. Oh, yarasın benim koçuma. Aa, maşallah maşallah benim koçuma. İç, iç koçum. Eli mi yanıyor?
Kısa bunların sapları ya.
Değil anne aslında. Sen eldiven takmamışsın.
Vallahi ellerimi yaktı.
Eldiven takacağım. Takma dişli patron. Ondan da şimdi kalanları mı çekecek?
He. Çekmesem ekmekler kullulu.
Kulli ol evet.
Şahmelik de yok.
Paşayı keseceksin, şurada fırına atacaksın patron. Bir budu fırını doldurur mu?
Lan ne güzel. Fırın almaz konu.
Budu budu bir budu.
Bir budu doldurur.
Evet. Bak tuzu neyle yalaya bak bak anne bak. Şş.
Ha.
Tuz yalamaya bak bak.
Ama o tuz biraz arkada mı kalmış?
Oh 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 arkada kalmış ha. Onu kafasıyla itmiş oraya. Tuz yalamaya bak. Biraz su içti, biraz tuz yaladı. Gene gitti yem yemeye bak.
O kan doyurdu.
Şimdi bir iki daha, bir iki bir şey daha yer, ondan sonra da yatağa.
En iyi rahat onda.
Vallahi onda.
Ama anlamadığım bir şey var.
Neymiş?
Bu danalar doğduğunda biz neye doğduk diye çok pişmanmışlar.
He. Kim de ya?
Rahmetli Cemal deden bize öyle derdi.
Ya yok patron bunlar hikaye.
Niçin derdim bu pişman oluyor? Dünyaya geldiğinde sevinmesi lazım derdik biz. Tabii aklımız ermeye ya.
Hı.
Kızım derdi, dana hayvanı çabuk kesiliyor derdi.
E tamam.
O yüzden derdi.
Dana kesileceğini bilse sana kendini kestirir mi, bekletir mi?
Ha kestiri mi?
He? Burada beklen bu.
İmkanı var mı?
Şu çit bunu tutabiliyor mu? Zaten şuna bak. Zaten zor duruyor ayakta çit. Babam çakmış şunu da.
Lan bunlar beni kesecek diye. Burada durum bu.
Durmaz. İşte bize öyle derdi işte.
Onu rahmetli biraz uydurmuş gibi bir tarafından. Öyle
Yoksa bizi uşak diye kandırıyor muydu? Gene de bilmiyorum da hani.
kesin. Aynen. Ben Kadir'e küçükken masallar uyduruyordum ya.
Ha.
Ha, o da size aynı onu uyduruyormuş demek ki.
Şu tarafa geç.
Başlıyor mu?
Ha. Dilek. Gel be.
Dilek!
Çünkü yapışmış.
Arkadaşlar şunun bir tanesini
Bu hamur hemen cuğuyor bu.
kopartmış, tekrar yapacağız arka tarafa doğru.
Hani çok iyi diyor.
Bu.
Çok memnun.
Un Hekimoğlu mu?
He.
He?
Mancalayanın.
Hekimoğlu'nun iyi ya.
Hekimoğlu değil bu galiba.
Peki mi?
Değil ya, başka bir şeydi o.
Nereden aldın bunu?
Başka bir adı vardı bunun.
Hekimoğlu iyi.
O Döndü ablanın dediğinden almadın sen tabii.
Hekimoğlu'nun bir iki çeşidi varmış bak.
Şu bir tane almam lazım şuradan.
Birini al da şu Tellioğlu mu neydi?
<coughs> Tellioğulları mı?
Ha, Tellioğulları ha ha ha.
<laughs> Tellioğulları.
Döndü ablanın dediği un markası.
Tellioğulları. Allah Allah.
Sonra Seferoğulları.
Sonra Seferoğulları başlayacak.
Ne koydu?
Bismillahirrahmanirrahim. Çok soğumuş, çok.
Şu un markası bir gitti. İflas mı etti? Ne yaptı? Fabrikayı mı kapattılar?
Kapanmış.
Ankara un. He?
En iyi çitleylekti.
Çift leylek. En iyi un oydu ya.
Vallahi oydu.
Allah en iyi un oydu. Arkadaşlar bu birazcık şey yap veriyor. Yumuşayı veriyor değil mi anne?
Hemen yumuşuyor, hemen.
Evet.
Baksana.
Çabuk yumuşamayan, sert kalan bir un markası verin bize.
Vereceğiniz adam gibi bunu verin. Vermezseniz hiç vermeyin. Herkes de buğday eksin.
Heh.
Allah Allah. Bu ne yani? Ters oldu. Tamam, bu bir tane yeter. Bu büyük.
Şu traktörü de bir yıkamalı ya işi bittiyse. Patron. Şunu Efe çeksin. Şurada yıkasın.
Yıkattırırız onu.
Nerede o gavat?
İnşaatta.
Bak Engin sabah işten geldi, ocaktan inşaata gitti.
Evet.
Adam çalışıyor abi.
Adam daha kalkıp da inşaata gitmeye.
Evet. Bin bir zahmetinden kalkmıştı.
Sen ne diyorsun? Kıyamet koptu. Gitmeyeceğimiş. Babayı arabayı vermeyince ne olacak baba? Kıçını yırtıyor.
30 tane ceza gelmiş arkadaş. Ses sistemini açıp açıp bir de şimdi devreye bir de şey koymuştu anne. Hız tespiti koymuşlar.
Şuna bak.
EDS.
Şuna bak.
Tabii tabii. Şimdi daha çok ceza geliyor ona.
Verme dedim yüzüne yana. Verip de kötü olacağına vermeden kötü ol.
Saniyek. Altına kara lahanalar. Arkadaşlar ekmeğe ayrı bir lezzet veriyor. Aynı zamanda ekmeğin altının da kül olmamasını sağlıyor. Doğru mu patron?
Evet.
Aslında lahana yoksa, hani şimdi lahana zamanı olmaya da ekmek yapıyoruz ya.
Ha.
Peki lahana yoksa şey koyabilir miyiz? Yağlı kağıt.
Ya kağıdı bilmiyorum ama kabalak yaprağı da koyuyoruz.
Çünkü biz yağlı kağıt fırında doğru mu? Yanmıyor. He?
Yanmıyor.
Ama bunda yanabilir mi?
Yanmaz.
Yanmaz. Ancak ateş parçası varsa içinde yanar.
Tamam tamam direkt. İki tane yeter.
Doğru mu?
Yanmaz. Hayatta yanmaz.
Ayakta yanar mı?
Hayatta yanmayan ayakta hiç yanmaz.
Oy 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 oy. Şunların güzelliğine bir bakın, bir bakın. Şunların tatlılığına bir bakın. Şunlar da yeni yavrulardan arkadaşlar. Öbürü de oradan su içiyor.
Feride'nin orada da var yavrular.
Ne renk?
Çay demeden gelen kediye benziyor.
He?
Çay demeden gelen kediye benziyor.
Ana, tekir renginden.
He.
Patron gene yumurtadan çalmışın gibi geldi bana.
Yumurta yok.
Allah Allah.
Bir yumurta varmış.
Bir yumurtayı çuvalttın mı suyuna?
Tabii.
Yukarıdan istemek hiç aklına gelmiyor mu?
Yok.
Olsa da zaten aynı yapıyor.
Olsa da zaten doğru söylüyorsun Dilek. Aynı.
Yarısı yarı yumurta.
Aynen.
Ama 3 yumurta koydum. Bugün bir yumurta koydum.
Şuna bak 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 bak. Nerede 3 yumurta koyuyorsun be?
Evet. Bugün bir tane koydum ama.
Yarım yumurtayla 20 ekmek yapıyorsun sen ya. Saniyede bizim en az 10 yumurta koy ya. <coughs> He?
Kahvaltı hazır.
Kahvaltı hazır mı?
Evet, seni bekliyorum.
Evet. Günaydın.
Günaydın.
Geliyor. Anam ekmekleri bir koysun. Dakma da dişli patron. Altının dişli patron.
İnşallah su almamıştı anne. Fırın.
Vallahi aldıysa yandık işte.
Aldı işte kolayıyla pişmezdi bu. Hı?
Pişmez.
Ellere bak, ceviz karasından.
Onca cevizi kırsan, karıştırsan, senin de öyle oldu.
Benimkiler de kara. Ama daha yeni gitti bak karalıkları. Onca cevizi sattın.
Cevizler gitti. Bir kilo bile ceviz kalmadı.
Evet. Kilosunu kaçtan verdin patron bu sene?
200.
200. Markette 150 lira diye la.
O zaman marketten alacak.
Allah Allah.
Tabii. Ben alma demem ki.
Evet. Markette 150 iken 200 liraya neye patrondan alalım dedi adamın biri.
Marketten aldığı cevizi olduğu gibi satarlar. Ama ben tek tek ayırıp da satıyorum.
Allah Allah.
Bir de o var yani.
Patron bu almayacak mı ne?
Onu aldırmak zorundayım ben şuraya bir.
Kaç tane geldi?
Onu biraz pide gibi yap anne.
15.
Şöyle biraz şeyli yap.
En çok uzun yap bana.
Heh, uzunca gelen koy. Heh. Aynen.
Şimdi coğumuş ya, yayıldı bir de ekmek.
Yayılı evet. Oh kabardı vallahi ekmekler ha.
İşte bunu buraya koyabilmek mesele şimdiki.
Bak böyle yandan doğru koyacaksın. Anne bak bu tarafa. Bak ha. Koyarken öbür tarafa doğru ittir. Aynen tamam tamam. 10 numara 5 yıldız.
10 numara 5 yıldız.
Hadi bakalım. Kaç saat pişecek bu?
Bir saati geçer.
Bir saat sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz oğlum.
Patron yağmur da yağmış herhalde ha. He?
Yağmur yağdı yağdı.
Evet. Efe bizim inşaattan gelmiş.
Efe inşaattan geldi. Kaçacak delik oraya.
Aynen öyle. Gene çilemeye başladı anne. Ekmekler ıslanmasın.
Islanmaz. İşte bir de biçtiler mi?
Oh vallahi vay 10 numara olmuş ha. Şunun güzelliğine baksana.
Kızarmak bilmedi. Bunlar kızarmadılar bu öğün.
He?
Bugün bunlar kızarmadı.
Havadan da ama güzel pişmiş anne. Altı falan güzel.
İki tane atladı.
Ta onu önünden aldım. Arkayı bilmiyorum.
Şimdi dayım galebo durmuyor döşeye öbür tarafta.
Dayın kale budur oraya. İnşaat işi başladı gene.
Tamam güzel.
Zaten gerçi bizim inşaat işi bitmeye de.
Dayım kendisi mi yapıyor?
Kendisi yapıyor.
Galebodurlar kısa mı çıkmış?
Vallahi bir santim, 1,5 santim kısalık uzunluğu çıkmışlar yani. Niye öyle oldu?
E niye öyle kısa çıkmış?
Fabrika hatası demek ki eski ürünlerden.
Kimse işini doğru yapmıyor değil mi patron?
Lan yok oğlum. En doğru babamı gördüm, ondan ama üstünü gördüm diye Allah ya.
Evet.
Bu gerçek.
Aynen öyle.
Şu biraz yumuşak olmuş direkt. Şunu ayrı bu. Onu olmadı koyuverin şuraya. Bir de 200 odun yaktım ben bunda. Ayda bir kere yakarsa hasta mı böyle olur?
Şimdi ayda bir oğlum anne kaç ay oldu? Bunu yakmayalı belki de 3 ay belki.
Değil değil.
He.
Düğünden düğün ekmeği yaptım ya.
Allah Allah.
Tabii.
Düğünde sen ekmek yapmadın ki ya.
Yaptım vallahi yaptım.
La kardeşim sen düğünde ne öyle ekmek yaptın? Düğün ekmeği de düğün biz düğünde ekmek vermedik ki.
Tamam da ben ekmek yaptım.
Düğünde biz şey verdik.
Döner ekmek verdin.
He, normal ekmek.
Ama ben yaptım yani o zaman.
Ebesiye yaptık ya.
Yaptım. Yumuşak olanı ayır direkt şuraya koy oğlum.
İki tane var.
Olsun artık yapacak yok.
Bir de saçları da nasıl kesmiş patron Efe?
Asker kaçağı gibi.
He.
Zaten çok zayıfsın. Bir de kısa kesilmiş.
Bedelli mi?
40 fırın ekmek yedi diye. Komutan şimdi ekmek yedi.
Seni asker alsalar vardı oğlum.
Bunu
Zayıf ya.
39 fırında yap.
Askerde çok sopa yer gibi geliyor patronum bana.
çok sopayız.
He? Değil mi?
Öttürler bunu askeri, öttürler. Yemin ederim bunu askeri öttürler.
Oh vallahi ekmeklere bak ha.
Öyle bak, subayların başı oldu diye.
Zaten bunu
Bunları
mancalarını al. Zaten bunu döven askere, bunu döven komutana ben 2 tane fırın ekmeği
Hadi görüşürüz.
suyunuz var mı oğlum?
götürürüm. Ekmek götürüyorum tam fırın ekmeği. Yoğuyla değil.
Bunu bırak ukan diyeceksin. Bunu her gün oyun diyecek. He?
Eti senin, kemiği benim diyeceksin. Onu da koydum direkt ya. Baksana atlarına bak.
Kaplumbağa gibi ters çevirdin sen onları.
Olsun. Onlar şimdi kıpkırmızı kız olurlar. Tava mı?
Yok.
Aa, maşallah.
O.
Ha, biraz ağır.
Ağırsa koymayalım boş ver.
Tamam.
4 tane şeyinden bitsin. Hah. Bir şey onunla, bir şey, bir şey. Çapraz geliyor.
Çaprazın düğününe gidiyor mu?
Çaprazın düğününe gideceğiz Cengiz ama.
He.
Önümüzdeki ay.
Şimdi şöyle diyeyim ben sana. Şimdi siz düğüne gideceksiniz.
Hepiniz mi gideceksiniz? Hayvanlar ne olacak? Ev ne olacak?
Yani hepimiz derken zaten biz bir karı bir koca kaldık patron. Kimse yok mu bizde? <laughs> Yani hepiniz derken sanki bizde aynen 6-7 kişi varmış gibi konuşuyorum.
Sanki 6-7 kişiydik.
Ha, bir de o kadar.
Yani hayvanlara bakacak kimseyi bulacağız. Şemo'yu öğreteceğiz. Hayvanlara yem atmayı. Bir iki gün.
He.
Bir saniyeyle önden gidiyoruz. Bir iki gün önceden. 2-3 gün. O arada siz bakarsınız. Düğün zamanında Şemo bakıvor. 10. ayın 19'unda değil mi düğün?
19'unda.
22'si değil mi?
19'u.
He, Henüz teyzemin 22'si. Pazar günü nişan.
Onun pazar gün.
He, pazar günü nişana gidiyoruz.
He, nişan, evet.
Önümüzdeki ay düğüne gidiyoruz. Doğru mu?
Evet.
Ha.
Önümüzdeki ay düğün var. Biz düğünden birkaç gün önce saniyeyle gidiyoruz. İstanbul'da biraz geziyoruz. Bu sefer seni gezdirdik.
Bu sefer gezdim ya, 2 günde yetti.
İstanbul'da. İyi gezdin mi?
Vallahi gezdim. 2 gün ama 2 günde yetti yani.
Evet. Nerelere gittin?
Değdi yani.
Pierre Loti.
Ha, Pierre Loti.
Evet.
Ondan sonra
Tarif ediyor herhalde orası dedim ben de.
Pierre Loti'ye gittik.
şey,
Bir alışveriş merkezine gittik.
ha, alışveriş merkezi.
Çok büyük. Bizim Devrek'ten büyük.
Burada zaten şey Cilasa var ya onun ucu.
Evet. Galata Port.
Ha, denizin üstünde.
Denizin kenarı.
Mübarek. Görsen direkt. Fırıl fırıl rüzgar esiyor. Yemekler şuralarda haşır hışır pişiyor. Ne yersen. Yalnız çok güzel yer ama oturacak yer yok.
Çok kalabalık.
Kalabalıktan. Bulunmuyor yani. Oturacak yer bulunmuyor yani.
Aynen. Bir de
Ama çok güzel. Ama bir de tuzlu orası. Çok kalabalık. Kalabalık ama bir akşamda adam oraya 200 milyar kaldırır.
ne 200'ü be?
Belki.
200'ü bir saatte kaldır adam oradaki bir yemek dükkanı orada ne bir saati?
Belki de yani. Değil mi?
Yarım saatte kaldır. Yarım saatte.
Kaldırır mı diyorum?
Ya patron her yemek yerinde en az 50 masa var. Her masa
He. 5 milyar bıraksa
en az. Biz mesela 4500 lira mı bıraktık? 4000, 4500.
4500 bıraktık.
Hadi bırak 4000 bıraksa yarım saatte 200 bin.
Ha işte hesabını sen yap.
45 dakikada.
Ama o Pierre Loti'ye gittiğimiz yer orası daha çok güzel.
Orası daha güzel. Orası sessiz, sakin, daha güzel.
En güzel orası. Hem uygun.
Mezarlıkların olduğu taraf değil mi abi orası?
Aynen.
Ha bir de uygun.
Hem fiyat olarak da uygun.
Vallahi uygun. Bir de bir tam mezarlığın tepesinde baktığın zaman göle aşağı, denize aşağı bakıyorsun.
Aynen. Adamın o mezarda yatası gölü değil mi patron?
Boş mezar var da aslında oraya yatacaktık aman oğlum.
<laughs> Evet.
Boş mezar bulsan yat derler ya.
Aynen.
Biz de öyle yapacaktık.
Ama tam yer değil mi yatma yeri?
Çok yer ama çok güzel.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Gerçekten güzel.
Teleferik mi ne vardı galiba?
Aziz Allah canım.
Zaten bu boş mezar olsa yatar. Evet.
Ha bu da öyle dedi ya.
Ben orada gördüm bir tane boş mezar. Ana hemen kap dedim. Gitti baktı. Buranın dedi sahibi var herhalde dedi.